Güvercin Ankara kanalından hepinize yeni bir videodan merhabalar dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bana paslıyı bir küçük çocuğumuza, kardeşimize hediye ettik. Paslımız gitti. Bakın burada kuşlarımız gayet güzel bir şekilde. Bunları uçuruyorum artık. Herhangi bir sıkıntımız yok. Alalar uçuyor, gidiyor, geliyor. Şu ala bir kaybolmuştu. Şu sırtında kalp olan. Bunu dün kaybettim. 2 gün gelmedi. En sonunda indi. Bugün de uçurdum yine. Bir gün dinlendirdim tabi. Bir gün dışarıda kaldı. Bir gün dinlendirdim, ardından tekrar geri geldi. Şimdi bunlar üçlü bir grup yapacağım. Yeni gelenleri. Kendi kuşlarımla birlikte uçurdum, alıştırdım. Bazen böyle bir çatı eğilimleri falan oluyor ama şimdi benim kuşlarım uzun uçuyor. Bunlar kısa uçuyor. O yüzden dengeyi sağlayamadık. Şimdi hepsini birlikte uçuramıyoruz. Yani aradaki farkı sizlere anlatayım. Sizler de yaşarsanız aynı şekilde uçurmayın. Şimdi kuşlar uçum süresiyle birbirine yaklaştırıp o şekilde uçuruyoruz. Örnek veriyorum, şu kuş 5 dakika uçuyor, şu kuş 10 dakika uçuyor. İkisini beraber uçurursanız bu havada kalır. Bu da bununla birlikte havada kalmaya çalışırken aşırı fazla yorulacağından dolayı çatıya atar. Yani onun dengelemesini yapacağım kuşlarda. Hangisi ne kadar uçuyor diye tek tek de test edeceğim. Mesela uzun uçan kuşlarımla birlikte dayanabiliyor mu? Mesela atacağım bir tanesini uzun uçanlarla. Baktım çatıya meyil veriyor. Hemen indireceğim bütün kuşlarımı. O ara tabii bu kuşlarınızın da az uçmuş olacaklar ama tekrar kaldırabilirsiniz. Tekrar uçurabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Sizin tabii teveccühünüz. Yani belki alanınız çok geniştir. Hayvan yorulsa da tekrar tekrar uçurmak yapsanız da sağa sola konmayacaktır. Burada önemli olan hani bunu tekrar kaldırabilirsiniz demekten bahsettiğim olay. Bu kuşları şimdi sürekli hedeften kaldırdığınız zaman hedeften bezdirirsiniz hayvanı. Hayvan bir daha hedefe gelmek istemez. Yani hedefte sürekli ürkütülüp uçurulduğu için nasıl kaldıracağım? Poşette kaldıracaksın hayvanı ikinci kaldırışında. İlk kaldırışında kümesten çıkarttın mı hevesli olur zaten. Uçum hevesi olur hayvanda. Bu heves yoksa zaten o kuşu hiç beslemeyin arkadaşlar. Ben şimdi size heves göstereceğim. Bu uçum hevesleri nasıl oluyor? Nereden geliyor? Şunları açayım, şunlar da çıksın. Bak burada cızık yavrularımız var da. Bak cik cik ötüyorlar. Duyuyorsunuz değil mi? Bakın daha tam kanatları bile tamamlanmamış bu kuşun. Size şöyle göstereyim bak. Uçuyor bak. Bak oradan yine cızık beyazlarım gelecek. Onlar da uçmaya başlar. Bak onlara hiç kanat antrenmanı vermedim ha. Bak bu antrenmanı kendi kendine alıyor şu an. Bak. Bu gitgide artacak. Şimdi ben bunun üstüne yüklenmiyorum. Aşağı düşer. Aşağıda kediler var arkadaşlar. Kediler sıkıntı yapabilir. Bak o beyaz da çıksın. O da bak açıyor kanatlarını. Bu şekilde bunlar en başta açacak. Tamam mı? Ben bunu sürekli anlatıyorum. Bilgi tazeliyoruz. Bakın.
Ha, burada bunlar böyle şımara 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 öğrenecekler. Bak gördün mü? Daha bu 0 kilometre bir yavru. Daha ilk defa dışarı yüzü görüyor. Bir dün çıkardım, bugün 2. Bak bunun kardeşi var. Kardeşi de keza öyle. Şimdi bunların üstüne fazla varmayacaksınız. Bunların üstüne fazla giderseniz kardeşini de alayım. Bunlar çıldırır, tamam mı? Bu da kardeşi. Bak kardeşini de atmıyorum abi ya. Normal bırakıyorum. Bak uçuyor. Bunlar daha yani bebekken belli oluyor. Bebekken. Şimdi üstlerine varalım, bir dürtelim. Bakalım kalkıyorlar mı? Ya kuş kocaman olmuş diyorsunuz ama bunlar daha bebek arkadaşlar. Yeme düşmedi ha. Yani tek tük tek tük vuruyorlar daha yeme. Tekleme yem topluyorlar. Şimdi bakalım sopam nerede benim? Burada bir yerde, ha şuradaymış. Sopamızı alalım. Kuşları daha yemlemedim. Bugün hava çok güzel aslında. Bir banyo versem çok güzel olur. Bak yavru mesela. Şunun kardeşi az önce çıkardı. Bu kanat açma olayı çok önemli. Buna izin vereceksiniz. Şimdi bak uçuyor. Daha kuyruklar ne kadar kısa dostlar. Belki videoda belli olmuyordur ama çok küçük bu kuş. Şu beyazın uçması normal. Hani nerede lan onun kardeşi? Aa şu mu? Ha şu. Tamam. Şunla şu kardeş. Şu da alanın kardeşi. Tamam. Nereden tanıyorum? Bunun kaşı daha az bak. Bu daha güzel uçacak ha. Ya şuymuş lan, pardon. Bak beyazlar nasıl yükseliyor. Ortalık cennet oldu lan. Ne çok beyazım oldu ha. İki tane daha büyüyor arkadaşlar dükkanda. Dükkanın videosunu da çektim zaten. Bundan önce yani şimdi bu videoyu izlediyseniz eğer dükkandaki üretim videosunu da izlemiş olmanız gerekiyor. Bu arada çayınızı falan almayı unutmayın. Videoyu durdurun. Uzun bir video olacak. Şarjım bitene kadar çekeceğim işte. Olayları, gelişimleri falan hepsini takip ettiniz. Dükkanda bayağı bir gelişimler oldu. Bütün burada mesela damızlıkların çoğunu götürdüm. Burada iki takım damızlığım kaldı. Bir işte şu alaların annesi, bir de normal Araplarımın öz soyu kaldı. Onlar da bir yumurtlamadı. Dişi yumurtayı kesti. Allah'tan çapraz takım ayırdım da onlardan yavru almaya devam ediyorum. Şöyle. Şunlar da, bunlar arada bir yumurtluyor. Dişi çok akıllı dostlar. Kendini dinlendiriyor. Ne zaman can isterse o zaman yumurtlasın. Ben de pek üstlerine varmıyorum. Bakın taşları maçları hepsi içinde var. Bugün çok güzel bir banyo zamanı verebiliriz. Şöyle bir yem alalım, doyuralım kuşlarımızı. Ardından gideyim ben bir banyo suyu getireyim. Tamam mı? Yavrular falan da girsinler. Hava güzel yakıyor zaten.
Şu kadar yem yeter. Bu arada kumrumuzu soran arkadaşlar, kumru kaçtı dostlar. Kumru ştüngen, şikaycen, vınıngen uçtu gitti. Buralar boş. Buralar hep yavru gelecek dostlar. Üretimhanede, dükkanda ürettiğimiz kuşları buraya getirip uçuracağız. İsteyen arkadaşlara da yavrulardan beğendiklerinden veririz. Sıkıntı yok. Zaten bu işi bunun için yapıyoruz. Hem kendi zevkimiz hem de insanlara güzel hobilerden, güzel kuşlardan verebilmek için. Gel. Şu kuşun kuyruk yapısı çok hoşuma gidiyor. Şimdi banyo leğenimi göstereceğim size. Bakın banyo leğenim de şurada. Alalım şunu. Bas. Dün şuraya gitti işte kumru. Kumruyu da kaybettik. Kumrumuz kaçtı maalesef. Şuraya güneşe koyalım. Oba. Şurada. Bundan arkadaşlar bu plastik malzeme satanlar var. Onlardan bulabilirsiniz. Sanırım 40'a 30. Yüksekliği de işte siz kendiniz anlarsınız ne kadar olduğunu. Bak hayvan ne kadar duşa banyoya ihtiyacı var. Hemen hemen gitti banyo yapmaya. Bak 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 bak. Acayip acıkmış kuşlar. Kuşların yemini şöyle bol bol vereyim dostlar. Ben de gideyim bir şey alayım geleyim. Banyo suyu, ardından kuşları banyoda seyredelim. Alın yiyin doya doya. Bak bebekler nasıl seçiliyor gördünüz mü? Yeme düşmemiş. Bak yeni bir tanesi gelip kıtırdatıyor. O daha hiç yemle alakası yok. Hadi oğlum geçsin de. Heh, bir tane buldu, yiyemiyor bak. 3-4 kere ağzına alıp alıp bırakıyor. Öğrenecek öğrenecek. Hayırlısı. Şimdi banyoluğu hazırladım dostlar. Daha suyu koyar koymaz geldiler, girdiler içine. Banyo suları hazır. Bir de hemen batırdılar. Normalde su mosmor olması lazım. İçinde bakterileri öldürücü, tüyleri güzelleştirici banyo suyum var arkadaşlar. Bununla zaten şeyde burada karıştırdım, yaptım güzelce. Şimdi bunların kuşların üzerinde pit pire falan vesaire varsa temizliyor. Şimdi banyodan bir haber olan kuşlar var. Bir haberdar olan kuşlar var. Ben sopamı arıyorum. Sopayla kuşların hepsini şeye süreceğim. Nerede? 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 Sopam yok. Sopam yoksa neyse böyle süreyim. Piş, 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 piş.
Heh. Bakın yavruyu görüyorsunuz. Şimdi <laughs> burada yavrular çok mesela, dikkatli olmalısınız. Dikkat etmeniz gereken nokta, yavrular her an aşağı düşebilir. Aşağı düşerse de sıkıntı yaşarsınız. O yüzden benim yaptığım hareketleri yapmayın kuşlara. Çünkü çok tazeler, hiç uçamazlar dostlar. Şimdi bir evrilme noktası olacak. Bunları çıkarttığım zaman uçacaklar. O evrilme noktasına kadar biz de kuşları iyi bir şekilde muhafaza etmemiz gerekiyor. Şimdi mor suyu bunlar daha hiç bilmiyor, tamam mı? Örnek veriyorum, sizin kuşlarınız bilmiyor. Banyoyu işte yazdan, işte kıştan yaza geçerken vereceksiniz. Önce kuşlar girecek. Ondan sonra çok güzel bakın, hiç bit, pire, hiçbir şey kalmaz. Ayaklarındaki bakteriler hepsi ölür dostlar. Kuşlara da herhangi bir zarar vermiyor. Ben zaten yıllardır kullanıyorum. Ama sürekli aynı banyodan vermiyorum mesela. Sürekli bu mor sudan vermiyorum. Arada bir aklıma gelirse. <clears throat> Ya da kuşlarda mesela böyle bir tıpır tıpır tepinme olur. Ya da işte bir bit pire mevzusu görürsem o zaman veriyorum. Şimdi iki tane kümesten kuş çıkartmadım. Onları da çıkartayım. Şurada damızlıklarımız var ya. Nasıl? Bakın o da yumurtlayacak herhalde. Bakın götte yumurta var mı? Çatalı açmış bugün, yarın yapabilir. Erkek enseye bindirsin, kovalasın. Hatta gitsin bir banyo yapsınlar. Hay maşallah. Şöyle yavrular da gitsinler. Bakın ne güzel yatıyorlar suya, gördünüz mü? Mor suyun şeyi bu. Yani mor su değil de yani şey. Kuşlar içilmeyecek bir şey olduğunu da anlıyor, içmiyorlar yani. Daha hiç içeni görmedim. İçen olsa da bir zararı olmuyor dedi. Aldığım arkadaş. Herhangi bir problem yaşamazsın dedi. Kuşlarımın mesela tüylerinin güzel olmasının bir sebebi de bu banyodur arkadaşlar. Mesela çoğu arkadaş sorar bana, abi senin kuşlar niye bu kadar tüyleri hoş, paçaları güzel? O banyodan dolayı da olabilir arkadaşlar. Belki de mesela daha da güzel etkisi vardır. Çünkü ürün yurt dışından gelme. Romanya malı. Üstünde bir sürü Romanca şeyler yazıyor. Ben de çeviriden bakmadım. Bana sadece söyleneni söylüyorum. Belki ekstra işte o şekilde tüy daha hızlı çıkartıyordur. Hayvanın derisine iyi geliyordur. Krem gibi. Bak mesela şu beyazın kanat uçlarında kaldı biraz. Onlar kuruyunca geçiyor arkadaşlar. Kuşların üzerinde kalmıyor. Ben yaklaşmıyorum ki üzerime gelip de şöyle elbisemde şey olmasın. İz çıkmasın. Ya, yoksa normal su olduğu zaman yakından da çekerim. Güzel güzel banyolarını yapıyorlar işte. Parazitlerden arınıyorlar. Dükkandaki kuşlara da aynı şekilde banyo vereceğim. Onlar da banyolarını yapsınlar.
Şimdi burada hiç yavrumuz kalmadı. Bütün yavrularım şeyde, dükkanda dostlar. Burada hep damızlık, işte kış aylarında damızlıkları hep oraya götüreceğim. Yavruları buraya getireceğim. Burada uçum yapacağız. Bol bol uçum yapacağız bu sene artık. Askerliği de aradan çıkardık. Rahat rahat kuşları besleriz, uçururuz. Bir sıkıntı yaşamayız. Bakın mesela şunun kanadında o mor mor vardı. Şimdi döküldü. Yani kuşlar böyle <laughs> beyaz kuşlar banyo yapıyor. Mosmor kalmıyor. Aklınızda da öyle şeyler gelmesin. Ha, ne kadar parazit falan varsa bütün hepsini attı. Virkones diye bir şey var. İlaç var dostlar. O da yine parazit ilacı. Ondan da mesela bu suya yarım kapak katabilirsiniz Virkones'ten. Yine o da kuşların işte parazitlerini, vücuttaki parazitleri hepsini öldürür. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. O da iyi gelir. Ama kuşlar bakın gayet çok zararlı bir şey olsa zaten girmezler içine. Severek banyo yapıyorlar. Oh mis gibi. Ay maşallah. Şimdi hava çok güzel Ankara'da bugün. Bu durum da çok kötü aslında. Mevsimler karıştı. Hayvanlar da işte tüye girecek belki de. Bilmiyorum. Yani sıkıntılar yaşayacağız. İnşallah yaşamayız. Aha bakın bebek de girdi içine. Ala bebek. <laughs> Ay. Maşallah. Yani en azından ayağını içine soksun yeterli dostlar. Bakterilerden, virüslerden arınır kuşlarımız. Şimdi hiçbir tane bile biti piresi bir şey kalmayacak. Şşt, şşt, şşt. Yabaniler gelmesin. O şekilde dostlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Banyo suyunu da sizlere gösterdim, anlattım yararlarını, faydalarını. Kendiniz gözlerinizle de izlediniz zaten. Ne işe yarayıp yaramadığını. Sağlıcakla kalın. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.